Esra Ceyhan söylüyorsa bu böyledir.
Teşekkür ederim efendim.
Bu böyle olacak.
Sağ olun. Bir alkış istiyorum Doktor Bey. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Verdiğiniz bilgilerden dolayı. İnşallah anne adayı hanımefendiyle de sizi burada görmek istiyorum. Bu arada bizim 17'ye ulaştı şimdiden. 17 tane annemiz, Allah nazarlardan esirgesin. Bebek bekliyor. Allah inşallah tamamını erdirsin. Bu çok güzel bir şey.
Doğan var mı?
Efendim?
Doğan var mı?
Yok. Daha hamilelikler devam ediyor. Ama böyle eli kulağında olanlar var.
Bakalım kaç tanesi Esra olacak?
Bakalım. Var.
Bir dileğim olabilir mi?
Esra Ceyhan bebekler bir sürü var.
Rica veya istek değil ama bir dilek. Çünkü biz de yaş ne kadar genç olursa o kadar daha başarılı ve verim de fazla oluyor.
Doğru söylüyorsunuz.
İnşallah çok geç kalmış bir aile değildir. Biz de onları sevindiririz.
Değildir, değildir. Önemli olan niyettir. Yüreğimizin isteğidir. Sizlerin bilgisi ve üst noktadaki deneyimidir.
Estağfurullah.
Bunlar birleşince, dualarla birleşince inşallah her şey çok iyi olacak diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim size.
Sağ olun.
Ali Sunal'a bir alkış istiyorum. Teşekkür ediyorum. Rahşan Gülşen'e alkış istiyorum. Teşekkür ediyorum. Pınar Aylin'e alkış istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.